Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyfiniz iyidir. Arkadaşlar, bugünkü videomuz ikinci videomuz olduğu için şöyle bir şey düşündüm. Böyle nasıl kapak fotoğrafı koyarız, onu size göstereceğiz. Gördüğünüz gibi hepsi kapak fotoğrafı var. Arkadaşlar, bu 560 görüntülenme almış. Bu 277. Neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim. Az konumuza. Böyle kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Bu arada arkadaşlar, böyle videoların da açıklaması istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela ne videosu çekeceksiniz? Ne diyelim? Ne yapalım? Bir de fikir alalım mesela, bir ana sayfaya girip. Bir dakika. Aynen, tamam, bağlayacağız. Kanalımız değil oğlum. Ana sayfa. Ha. Gördüğünüz gibi. Mesela ne? Brawl Stars olabilir. Ya da